Yanında fotoğraflarınız için. Bu ne sesi ya? Bilime merakı olan herkesin dolaylı bir bilim kurgu tutkusu olur diye düşünüyorum. Çünkü bilim kurgu aslında bilimin hayal gücü. Öyle ki Amerika'dan gerçek bir Velociraptor tırnağı sipariş etmiştim. Bu gördüğünüz ikinci baş parmağının, ayak baş parmağının tırnağı. Kameranın kafasını sandalyeyle yaklaştırıyordum teleskopun ucuna. Lensi çıkartıp oradan kamerana basıp, tabi uzaktan kumanda da yok, zamanlama ayarlayarak bir şekilde böyle bayağı baş ağrıtıcı bir şekilde fotoğraflamaya çalışıyordum. <laughs> Kalbimin bir sahibi var, evet. Tanıştığın herkes senin bilmediğin bir şey biliyor olacak. Pedram Türkoğlu, Homo cinsi, Sapiens türü. Şu an Evrim Ağacı Genel Editörüyüm. Bülent Ecevit Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 5'teyim. Aslen Tahran, İranlıyım. Orada doğuyorum yani ailem de İranlı. Bunu duyanlar hep şey der işte, İran'da ne konuşuluyor, hangi dil konuşuluyor? Farsça konuşuyor. Sen Farsça biliyor musun? Evet, ben Farsça biliyorum. Çünkü evde Farsça konuşuyoruz. O yüzden unutmadım. Yoksa unutmuş olurdum şu ana kadar. 1,5 yaşında Türkiye'ye geliyoruz babamın işi yüzünden. Sonra ilkokula kadar İzmir'de kalıyorum ben. İlkokulda Alanya, Antalya'ya gidiyoruz. Antalya'da 10 sene kalıyorum yaklaşık. Alanya'da. Sonra lise 1, lise 2 Muğla, lise 3, lise 4'te de İstanbul'da okuyorum. Sonra da ilk girişimde değil, ikinci girişimde de Bülent Ecevit Tıp Fakültesi'ne kazanıp oraya Zonguldak'a gidiyorum. Yaklaşık 6 senedir şu an Zonguldak'tayım.
Şöyle aslında evet doğru. Ben lise sondayken Evrim Ağacı ile tanışıyorum ve yazıları okumaya başlıyorum sürekli. Sonra 2 sene sonra üniversite 1'e geçince Facebook'taki paylaşımların altına paleontoloji ve özellikle paleobiyoloji konularına yorum atıyorum, katkı sağlıyordum. Sonra Çağrı ile özelden konuştuk. Yorum olarak kalmasındansa yazı olarak siteye taşımamızı önerdi. Mantıklı zaten çünkü şey kaybolur, yorum kaybolur ama yazı kalır. Sonra öyle yazarlığa başlıyorum ve okuldan geldiğim gibi direkt bilgisayarı açıp harıl hurul makale ve yazı içine giriyordum. O da notlarımın çakmasına neden oldu ve bir sene tekrar ettim birinci sınıfı. Çünkü tıp fakültesi komite sistemi. O vize sistemi gibi olmadığı için bütün senenin ortalaması alınıyor en sonunda. Eğer 60'ın üzerinde değilse direkt bütünleme ve sene tekrarı oluyor. Alttan ders alma yok yani. Pişman değilim ama <laughs> sonra o süre zarfında, yani ben daha yazarlığa yeni başladığımda Bilim Kurgu Kulübü'nde şeydim, yazardım. Kurgusal türlerin analizini yapıyordum genel olarak yazılarda daha çok işte Alien'dan Xenomorph'ların ya da Prometheus'la mühendislerin analizini yapıyordum. Ne kadar bilimseller, ne kadar bilimselliğe yakın. Zaten İsmail abi Bilim Kurgu Kulübü'nün kurucusu, onunla konuştuğumuzda şey diyordu. Hani yazarlık akademisi gibi bir şey aslında Bilim Kurgu Kulübü bizim için. Yani bayağı bir şey öğrenmiş oluyoruz aslında oradan. Yani evet, o bir nevi temelini oluşturdu diyebilirim. Bilime merakı olan herkesin dolaylı bir bilim kurgu tutkusu olur diye düşünüyorum. Çünkü bilim kurgu aslında bilimin hayal gücü. Yani şu an bilim dediğimiz çoğu şey zamanının bilim kurgusuydu. İşte bunun en güzel örneği denizaltı. Bayağı önemli olduğunu düşünüyorum yani bu noktada. Özellikle benim için Jurassic Park mesela çok etkiliydi. Yaklaşık 4 yaşımda falan ilk izlemiştim. Dinozorların görselliği beni çok çekmişti. Yani özellikle T-Rex'in o yağmurlu gecede dikenli tellerden, elektrikli tellerden çıkması mesela. Sonra işte fikrini öğrendim. Kehribar'daki bir sivrisinekten kan örneği alıp kandan dinozorla sivrisineğin kanının DNA'sını ayırıp sonra dinozorların DNA'sını klonlama fikri benim bayağı etkilemişti beni. 8. 7. sınıftayken. O yüzden yani aslında zaten ben paleontolog olmak istiyordum ama işte ailedeki o kişinin hekim olmasından dolayı bir bilinçaltıma yerleşti hekimlik. İstemsiz bir şekilde paleontolojiden hekimliğe kaydı yani sonuç olarak. Bence bayağı etkili oldu yani bilim kurgu tutkusu. Bilim meraklılarının hayal gücü gibi bir şey. Evet, aslında ilk başta astrofotoğrafçılık merakım vardı, hala da var. Kameranın ISO shutter'ını ayarlayarak yıldızları çekiyordum sadece uzaktan. Sonra Kozmik Anafor'dan Zafer abiyle konuşup 600 milimetrelik ya da 700 milimetrelik bir teleskop almıştım. Tam hatırlamıyorum şu an. National Geographic'in teleskopuna benzer bir teleskoptu. Ama bir türlü ondan düzgünce kameranın T-tüp yoktu sanırım bende. Kamerayı kafasını sandalyeyle yaklaştırıyordum teleskopun ucuna. Lensi çıkartıp oradan kamerana basıp, tabi uzaktan kumanda da yok, zamanlama ayarlayarak bir şekilde böyle bayağı baş ağrıtıcı bir şekilde fotoğraflamaya çalışıyordum. Sonra telefonla denedim hatta teleskopta. Birkaç tane Jüpiter, Satürn gözlemim fotoğrafım vardı.
Doğa fotoğrafçılığına aslında hep merakım vardı benim. Ya ben çocukluğumdan beri fotoğrafsız bir şekilde doğa gözlemi yapıyordum. İşte güneşlenmeye çıkan kertenkeleleri yakalamaya çalışıyordum küçükken, 10 yaşındayken bahçedeki ağaç kurbağalarını, kertenkelelere, sürüngenlere hep bir merakım vardı yani küçüklüğümden. Sadece fotoğrafım olmadığı için onları fotoğraflayamıyordum. Fotoğraf makinesini aldıktan sonra da üniversite 2 gibi fotoğraflamaya da başladım. Ama çoğu tür için lensim yetersiz kalıyordu. Çünkü kuşlarda, memelilerde çok kuşlara, canlılara yaklaşamıyorsunuz. Ondan sonra lensimi büyüttüm. 600 milimetrelik Tamron lensi alınca hani hem astrofotoğrafçılığı da denedim ama astrofotoğrafçılıkta fazla bir ileriye gidemedim. Çünkü en son Jüpiter'in uydularını gözlemleyebildim o Tamron lensle. Zaten kendisi teleskop gibi bir lens. Ama tabii teleskop kadar olmadığı için o seviyede bıraktım astrofotoğrafçılığı. Sonra altta yatan ilgim olan doğa fotoğrafçılığına devam ettim. İşte memeliler olsun, kuşlar olsun, sürüngenler olsun. Yani evet, aslında bir nevi altta yatan bir astrofotoğrafçılık merakım da var. Doğa fotoğrafçılığı, doğa gözlemi, doğa gözlemciliği benim içimde aslında hep bir kıvılcım, hep bir ateş olarak vardı. Küçükken sürüngenlere karşı, böceklere, eklem bacaklara karşı, sonra memelilere ve son 4 yıldır da kuşlara karşı, yani hep bir bütün canlılara karşı doğa gözlemi merakı hep vardı bende. Yani bir kayıştan çok bir kıvılcımın alevlenmesi gibi diyebiliriz bence. Etkisi oldu evet, ama şöyle, doğa her yerde var. Yani siz dünyanın neresinde olursanız olun o bölgenin bulunduğu türler, endemik türler olur, göçebe türler olur. Her türlü bir gözleme fırsatınız var. Yeter ki bakmasını bilin. Yani hep diyorum ben mesela Türkiye'deki akbaba gözlemini gören çoğu kişi diyor Türkiye'de akbaba mı yaşar? Evet yaşar, fark etmiyorsunuz sadece. Yani görmekle, bakmakla görmek arasındaki fark bence bu. O yüzden gerçekten bir ekoloji veya zooloji merakı olan herkes bakmasını, görmesini bilince olduğu yerin, şehrin, ülkenin herhangi bir önemi yok. Ortaokula kadar normalde ben paleontolog olmak istiyordum ama sanırım dedemin, amcamın, babamın doktor olduğunu, hekim olduğunu gördükten sonra bilinçaltıma ufak ufak işlendi ve o tarafa da ilgi duymaya başlamış olabilirim diye düşünüyorum. Zorlu, yani eğitimi zorlu ve yoğun diye düşünüyorum genel olarak tıp eğitiminin. Hani periferdeki çoğu tıp fakültesi bence böyledir diye düşünüyorum. Hepsini bilmiyorum çünkü. Ama zorlu diye tabir ederim yani bir bana sorsa.
Şehir efsanesi çoğu. Benim tanıdığım 3-4 kişi var bu şekilde ikinci sınıftan itibaren ve birinci ve ikinci sınıfta üniversite değiştiren tanıdığım 4 kişi var. Yaklaşık 300 kişi arasından yani, o yüzden bir şehir efsanesi diyebilirim. Ama ufak tefek gerçeklik payı da var. Şu açıdan gerçeklik payı var. Tıp fakültesi zorluğunu beklemeyen çoğu kişi oluyor. Bu da ben de dahilim. Zor olduğunu, hani bu kadar zor olduğunu beklemeyip giren ve sonra pişman olup bölüm değiştiren kişiler var. Ama sanıldığı kadar çok değil, yarıya yakın değil yani. Ben çok severim Zonguldak'ı. Çoğu tanıdığım insan sevmiyor. Bu muhtemelen şeyden kaynaklı. Orada hani okuduğun şehir genel olarak batmaya başlıyor bir süre sonra. Ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yoksa gezmek için gittiğinizde Zonguldak'ı bayağı beğeneceksinizdir. Ben ekoton bölgesi gibi görüyorum. Karadeniz, Doğu Karadeniz bence hani hem ekolojik açıdan, biyoçeşitlilik açısından ben çok beğeniyorum. Memelileri olsun, kuşları olsun, özellikle Filyos mesela bayağı bir kuş cennetiydi bir zamanlar Türkiye için. Hani Türkiye'deki çeşitliliğin, kuş çeşitliliğinin üçte birini orada görmek mümkündü. Şimdi tabii biraz liman yaptıkları için azaldı maalesef ki. Ama o açıdan ben Zonguldak'ı bayağı zengin buluyorum. Biri bu. Tam gözükmüyor olabilir oradan. Bu Velociraptor mongoliensis. Benim spirit animal'ım. Hatta hayatımın bir döneminde kendimi Velociraptor <laughs> sandığım bir zaman da vardı küçükken. İşte Jurassic Park etkisi. Arkasındaki omurları yaprak şeklinde, iç göz çukurunun, orbita çukurunun içinde de lotus çiçeği var. O da Hinduizm'de sanırım sonsuzluğu simgeliyor. Pedram'ın anlamı da sonsuzluk olduğu için bir nevi bağlantı kurdum. Bu taksonomik yaşam ağacı, filogenetik çizelge gibi düşünebilirsiniz meşhur görüntüsü. Ortasında şey yok, nokta yok. Bu da şey demek. Başlangıcı aslında yok demek gibi bir şey. Canlılık ve cansızlığın keskin bir sınırının olmamasını gösteriyor bence. Bu da nasıl göstereyim? Asklepios'un asası. Tıp tanrısı olan Asklepios'un asasını simgeliyor. Etrafında da yılan var. Oradakiler de zeytin dalları. Bunlar yani. Velociraptor sevdası derken aklıma geldi. Öyle ki Amerika'dan gerçek bir Velociraptor tırnağı sipariş etmiştim. Bu gördüğünüz ikinci baş parmağının, ayak baş parmağının tırnağı gerçeği üzerinden birebir replikası. 6,5 santimlik yetişkin bir Velociraptor'un ikinci ayak tırnağı. Jurassic Park'ta gördüğünüz 3 metrelik Velociraptorlar aslında Velociraptor değil. Velociraptor tavuk hindi boyutlarında ufak bir yırtıcıydı. Onlar daha çok Achillobator veya Utah Raptor arası bir şey. Onu tartışırız, o başka bir şeyin konusu.
Olmayan vakit yoktur, ayrılmayan vakit vardır. Mesela biz bilim anlatıcılarının gün içindeki zaman diliminde bazı şeylerden feragat edip onu bilimle doldurmaları gerekiyor bu zamanlarda. Mesela ben sabahtan akşama kadar okula gidiyorum. Üniversiteden döndüğüm zaman yemek yiyorum. İşte e-maillerime ve Evrim Ağacı'ndaki yazılara hızlıca bir göz atıyorum. İşte editlemem gereken. Sonra ders çalışmaya başlıyorum mesela. Hafta sonları da zaten dershane oluyor. O yüzden hiçbir vakit yok. Ben bu vakite nasıl araya sığdırabilirim diye düşününce mesela ders çalışmadan önce fotokapan almıştım. Fotokapan gözlemleri yapıyordum. Ders çalışmadan önce ormanın içine bir saatlik, yarım saatlik yürüyüşle o süre zarfında ormanın içine doğru gidiyorum ve o süre zarfında kameramı da yanında götürüyorum ve yolda gözlem yapıyorum. Kamerayı, fotokapanı kuruyorum. Sonra geri geliyorum aynı şekilde ve derse başlıyorum mesela. 3-4 gün sonra da fotokapanın kayıtlarına bakmak için araziye tekrar gidiyorum. Ve bu bir saat veya yarım saat sürüyor. Fotokapanın böyle bir avantajı var. Ama onun dışında mesela hafta sonu dershaneye giderken bizim orada bir tane göl var. Hafif bir göl demeyeyim de bir tane su birikintisi ve akıntı var. Orada genelde karabataklar oluyor ve vakit bulduğum zaman kamerayı çantamda götürüyorum. Ve oradan geçerken karabatakların fotoğrafını çekip karabatakları gözlemliyorum. Mesela geçen sefer sürekli aynı yerde karabatak gözlemlememe rağmen bir karabatak bireyinde suratında papillomatoz lezyonlar olduğunu fark ettim fotoğrafı çektikten sonra. Gözle görülmüyor uzakta olduğu için. Ve sonra araştırdım, muhtemel bir avipox, yani kuşa ait bir çiçek hastalığı olabilirmiş. Hani bunun kaydını almak bile bence çok değerli. Onu da aslında dershaneye giderkenki zaman dilimine sıkıştırmış oluyorum bu süre zarfında. Onun dışında işte sürekli okula gidiyorum mesela. Sabahları havaya bakıyorum. Göç mevsiminde herhangi bir göçebe tür var mı? Veya başka bir yere giderken etrafımdaki türlere bakıyorum. Yani bu zamanı aslında nasıl kullandığımıza bağlı bir nevi de. Ben <laughs> şöyle düşünüyorum. Bill Nye'ın bir tane sözü vardı. Tanıştığın herkes senin bilmediğin bir şey biliyor olacak. Bence her konuda böyle. Çünkü şu anki bilim çağında inanılmaz derinlikte bir bilim bilgisi var, bilim ağı var. O yüzden hiçbir konuda tamamen her şeyi biliyorum diyemiyoruz. Hep bir eksik oluyor. Okudukça da daha çok eksiğimizi fark ediyoruz. Ve karşılaştığımız kişinin belki başka bir konudan sizden daha fazla bilgisi oluyor. O yüzden bence hiç herhangi bir konuda bilmişlik taslamanın anlamı yok diye düşünüyorum.
Bu güzel bir soru. Ben bizim okulda Profesör Doktor Tuğrul Atasoy, nöroloji hocam, sevgili hocamla arazi yapıyoruz. Sık sık kampa gidiyoruz Eskişehir'de mesela vaşak gözlemi için. O süre zarfında mesela eğlenceli vakitler oluyor. Evet, dost canlısı değil ama biz canlı dostuyuz. <laughs> O yüzden <laughs> pek bir sorun yaşamıyoruz. Keyif almak da şu açıdan bence. Nasıl baktığınıza bağlı. Mesela ben herhangi bir eklem bacaklı gördüğüm zaman heyecanlanıyorum. Çünkü aslında o bizim 700 milyon yıl önce ayrıldığımız bir ortak atadan kuzeni gibi görüyorum ben o eklem bacaklıyı. O beni mutlu ediyor diyeyim. Bir de keyif almak da şu açıdan. Mesela ben yeni bir bilgi öğrendiğim zaman onu anlatmak bana keyif veriyor. Çünkü mesela onu ben öğrendiğimde aldığım hazzı öğrenen kişiler de alsın istiyorum belki. O benim gibi merak edenlere o yüzden anlatınca keyif alıyorum. Benim hazırladığım kısa belgesellerin amacı da o aslında. 5-6 dakikalık doğadaki tecrübelerimi ve bilgileri, canlılarla ilgili bilgileri anlattığım belgeselleri de bu amaçla hazırlıyorum. Aslında var. Bu bir spoiler olacak ama ufaktan spoiler vereyim. 2 yıldır üzerinde çalışmıştım. Yazmıştım bayağı ve bitti gibi neredeyse. Yayın evleriyle işte iletişime geçmiştik. Bu olaylardan sonra da biraz geri planda kaldı. Ama şu konusu şu, paleobiyoloji olacak diyeyim alanı, bilim dalı. Yani tarih öncesi canlılar, özellikle dinozorlar ve spesifik olarak tüyler. Çünkü bayağı bir yanlış anlıyoruz o konuda. Mesela aslında göktaşının çarptıktan sonra dinozorların yok olduğunu söylüyoruz. Aslında böyle değil. Non-avian dinozorlar yok oluyor. Avian dinozorlarla her gün karşılaşıyoruz. Kuşlar onlar. Bu konuda bildiğimiz aslında ki non-avian dinozorlarının da çoğunun tüylü olduğuyla ilgili. Özellikle teropodlar, Velociraptor, hatta T-Rex bile. O yüzden bu konuda bence Türkçe kaynaklar arasında çok büyük bir eksik var. Bunu doldurmayı hedefliyoruz. Bakalım. Ben Kozmik Anafor'u şu açıdan bakıyorum. Bence Türkiye'nin en değerli astronomi platformu. Mesela herhangi bir gelişme olduğu zaman hemen bir Kozmik Anafor'a bakıyorum. Bu konuda bir yazıları var mı? Kesin vardır diye. O yüzden astronomide doğru bilgi almayı amaçlayan herkesin bakması gereken platform. Hani reklam olsun diye demiyorum ama gerçekten öyle. Çok kişiye de öneriyorum yani o açıdan. Üslubu ise şeye kalmış. O platformun imzası yani. Onu eleştirmek pek bir anlam ifade etmiyor bana. O da o platformun mizacı diyelim. Önemli olan o platformun verdiği bilginin doğru veya yanlış olması. Yanlışsa eleştirirsin ama hani bilgiyi yanlış öğretiyor veya yanlış üslupla öğretiyor diyese o başka bir konu. Yani o kişisel bir şey. Sevmiyorsan takip etmezsin. Ama bence çok değerli bir platform.
Bence çok önemli bir durumdayız. Neden? Çünkü Orta Doğu gibi bilimin halk arasında yaygınlaşmadığı ülkelerde bu tarz bilim anlatıcılarının oluşturduğu platformlar ve bilim anlatımları çok sıkı tutuluyor. Özellikle Türkiye ve İran'dan örnek verebilirim. Halk arasında bilim olmayınca bilim meraklısı olan insan bunlara sıkıca yapıştığı için bence çok değerli oluyorlar bu tarz ülkelerde. Ama bilimin yaygın olduğu ülkelerde zaten bir sürü bu şekilde platform olduğu için spesifik değerleri biraz daha azalıyor gibi geliyor bana. O yüzden bence Türkiye'de bilim platformu bu açıdan halka indirgenen bilim anlatıcılarının platformları çok değerli. <laughs> Kalbimin bir sahibi var, evet. Birinci sınıfta tanışmıştık Selina'yla. Yaklaşık 5 sene oluyor. 4,5 sene. Ama okullardan dolayı falan filan evlilik yok yakında. Zaten evlilik dediğin kağıt üstünde bir imzadan ibaret değil mi? Önemli olan o yaşantının süreci bence. Bir haftam şöyle geçiyor. Okul vaktinde zaten sabah erkenden kalkıp okula gidiyorum. Okuldan sonra eve geliyorum, yemeğimi yiyorum. Düzenli bir şekilde bazı takip ettiğim bilim siteleri var. Onların yazılarına bakıyorum, gözlem kayıtlarına bakıyorum. Yeni bir şey var mı? iNaturalist mesela sık sık takip ediyorum. Benim de çok gözlem kaydım var orada. Yeni bir tür girilmiş mi? Benim tür gözlemlerimin onaylanmış mı? Onlara bakıyorum. Evrim Ağacı'nın düzenli olarak işte bilim yönetim paneline girip yeni yazı gelmiş mi yazıları editliyorum veya yeni bir bilgi öğrenilmişse eski yazılara onu ekliyorum. Yani düzenli olarak eski yazıları da gözden geçiriyoruz. Sonra yemek yiyorum. Eğer günü gelmişse araziye gidip bir saatlik bir orman gezisine girip fotokapanı kuruyorum. Bu da son bir aydır uğraştığım iş. Öncesinde fotokapanım yoktu. Yeni bir fotokapan aldım. Şimdi onun da gözlemlerini biriktirdiğim için kayıtları. O yüzden 3-4 günde bir fotokapan kurup gidip gelip kayıtlara bakıyorum. Sonra hafta sonunda dershane var zaten. Yani aslında zamanın büyük çoğunluğu tıp ve TUS'la geçiyor. Geriye kalan zaman da Evrim Ağacı ve bilim anlatıcılığıyla geçiyor diyebilirim. Aradaki vakitlerde de işte film veya dizi varsa onları doldurmaya çalışıyorum. Yarım saat, bir saat falan. Onları da <laughs> hızlandırarak falan.
Benim bilimle ilgilenmek isteyene tavsiyemin bilim anlatması. Çünkü bir bilgiyi öğrenmenin en güzel yolu onu anlatmak. Eğer anlatabiliyorsa tamamen o zaman çok güzel de öğrenebiliyor oluyor. O yüzden benim ilk tavsiyem bu. Bilim anlatıcılığı ve takip ettikleri platformlar da popüler bilim platformlarından ziyade hani tamam bilgiyi oradan alsınlar dil bilmeyenler ama olabildiğince ham bilgiye de gidebilmeleri bence mesela akademik yazıları olabildiğince okuyabilmeleri ve oradan anlatabilmeleri o çok kıymetli çünkü. Çünkü bir akademik bilim var bir de halk bilimi olduğu için o arasındaki bağlantıyı kendileri de kurabilsinler istiyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Doğa gözlemine merak salanlara da hani işte vakitim yok, fotoğraf kameram yok veya uygun ortamım yok diye bir bahane yok. Çünkü doğa her yerde var. Çölde de olsa, kutupta da olsa, tropikal ormanda da olsa veya savanda da bile olsa bir sürü çeşitlilik var ve o çeşitliliği ya genel olarak mesela Afrika'daki karamambayı herkes tanır yılan olarak veya kral kobrayı ama Türkiye'deki kafanızın gözünüzün dibindeki yakın türleri çoğu kişi bilmez. O önemli olan o yaygın türleri de bilmek. Bence doğa gözleminin ama amacı şu bu olmalı. İstedikten sonra her şey mümkün.